Evet arkadaşlar, öncelikle yasal uyarımızı bir okuyalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir ve yatırım tavsiyesi de değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimizdir. Bu konuda öncelikle bir anlaşalım. Ondan sonra hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bir hafta sonunu daha getirdik ve endeksimizi kapattık. Şimdi arkadaşlar yani hemen şunu başta söyleyeyim. Videomuzun konusu hepimiz böyle cep telefonuyla falan izliyoruz. Şarjımız az olabilir, zamanımız olmayabilir. Onu öncelikle belirteyim. Endeksimiz bugün içerisinde sert düşüşler yaptı. Tekrardan toparlar yaptı. Bilanço dönemi geliyor. Hangi sektörler daha bizim için uygun? Acaba bu bir tuzak mı? Ayı tuzağı mı var? Yoksa bir boğa mı başlangıcı var? Neler yapmaya çalışıyor? Endeks hakkında ve pozisyonumuz hakkında sizlere kısa bir video hazırladım. Hemen onu anlatacağım. Tamam arkadaşlar, konumuz bu. Hangi hisselerde devam edelim? Şimdi arkadaşlar, öncelikle endeksimize şöyle bir baktığımız zaman endeksimiz 2500 seviyesi üzerine attı ve 2500 seviyesi üzerinde şu anda 2 günden beri tutunmaya çalışıyor. Bu iyiye bir işaret. İyiye işaret. Şimdi endeksimizin 2500 seviyesi üzerinde kalıp kalmayacağını pazartesi günü göreceğiz. Perşembe üzerine attık ve bugün de cuma altına sarkmadan üzerinde kapanışlar yaptık. Önemli olan bizim için şu an pazartesi günü endeksimiz 2500 seviyesi üzerinde kalıp kalmayacağını takip edeceğiz. Eğer pazartesi günü 2500 seviyesi üzerinde bir endeks kapanışı olur ise yönümüzün ilk etapta 2535'i iki defadır deniyoruz ve geçemiyoruz. 2535'e geliyor ve oradan aşağı. 2535'e geliyor, oradan 2510, 2508, 2500'de tutunmaya çalışıyor. 2000 pazartesi günü 2500'de tutunursak ilk test edeceğimiz 2535 ve üzerinde 2560 seviyelerine kadar bir hareket olacağı öngörülüyor. Pazartesi ve salı günü eğer bu söylediklerimiz gerçekleşirse yeni ralliye hazır olma zamanı gelmiş demektir ve ilk önce 2560 ve 2600 seviyelerine kadar bu önümüzdeki hafta bilanço döneminden dolayı, bilanço beklentilerinden dolayı endeksimizin bir 2600 seviyesine kadar bir hareket edeceği aşikar bir şekilde gözükmektedir. Bunu özellikle belirteyim.
Bu olumlu taraf. Şimdi faizler yüksek. Faiz açıklamaları geldi. Avrupa'da faizi artırdı. FED faizi artıracak. Merkez Bankamız zaten o sabit tutuyor. Ben diyor karışmam, ne olursa olsun sabit. O sabit tutuyor, ona bir şey diyemem. Ondan sonra enerjide sıkıntı var. Pandemide bir artış var. Yani pandemi vakalar artıyor. Ölü sayıları artıyor. Yani bizde de çok fazla artıyor. Yani kapanma falan olacağını pek tahmin etmiyorum. Maske belki kapalı alanlara gelebilir ama kapanmanın olacağını ben tahmin etmiyorum. Yani mümkün değil gibi bir şey. %99.9 ben bir kapanmanın olacağını tahmin etmiyorum. Önümüz kış. Kışa giriyoruz ve doğal gaz. Rusya ben vermem diyor. Avrupa almam diyor. Rusya ucuza vermem, pahalı veririm diyor. Avrupa diyor bir kendi çaremizi kendimiz bulacağız. Nereye kadar bulacaklar? Nereden alacaklar? İran'la mı alacaklar? Suudi Arabistan'dan mı? Libya'dan mı? Artık nereden olduğu belli değil bir şekilde böyle bir belirsizlik içerisinde gidiyoruz. Bu karışkanlık var. Bizim Suriye operasyonu ne bugün oldu yarın olacak, ansızın gireceğiz falan filan. Bu belirsizlik var. Onun için yani olumlu taraf o, olumsuz taraf bu. Şimdi olumsuz tarafta neler olabilir? Ona geçelim. Ondan sonra hangi hisselerde devam edelim. Şimdi olumsuz tarafta bunlar zaman içerisinde bir hafta 10 gün içerisinde böyle dalgalanmalar, ani sert konuşmalar böyle yani ne bileyim biliyorsunuz borsada en kötü şey belirsizlik ve siyasi krizdir. Bunu hiç unutmayın. 23 yıllık borsadaki tecrübem bana bunu öğretti. Birincisi belirsizlik, ikincisi siyasi kriz. Yani en kötü olay belirsizlikten daha iyi borsayı etkiler. Düşer, olay biter, tekrar gider. Ama belirsizlik bugün ne olacak, yarın ne olacak? Onda borsanın yönü belli olmaz. Devamlı böyle ufacık bir olumsuzda aşağı, ufacık bir olumsuzlukta aşağı doğru gider. Onun için bu belirsizlikler de var. Acaba Suriye'ye mi gireceğiz, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Belirsizlikler de var. Bu önümüzdeki belirsizliklerden dolayı borsamızdaki düşüş nasıl olur? 2500 seviyesinde tutunamazsak gün içinde sarkabilir. Önemli değil. Gün içindeki sarkışlı tekrar bir alımla karşılanabilir. Bu biraz tedirginlik yaratır. Ertesi günde yine aşağıya sarkıp 2500'ün altına sarkıp tekrar 2500'ün üzerine atarsa ikinci uyarıyı veriyorum. Dikkat et der, %50 nakide geçti. Seni uyarır. 2592'yi takip ediyorum ben.
2592 üzerine atarsa yeni ralli, 2492 altına atarsa da bir düşüş başlayacak demektir. Yani 100 baz puanlık bir borsada hareket. 2492, 2592. Bu arayı iyi takip edin. 2592'de ralli, 2492'de aşağı. Bunu unutmayın. Şimdi eğer 2492 seviyesinde tutunamaz isek 2369 seviyesi onun altında bir destek noktası var. Bunları buraya not aldım. Fazla zaman kaybetmeyeyim. Siz değerli zamanınızı almayayım diye. 2469 seviyesi önemli. 2469 seviyesinde tutunamaz 2344. Bu önemli. 2344'ün altı uçurumdur. Bunu da özellikle belirteyim. 2344'ün altında bir kapanışta ben %70-80 nakite geçerim. Onu özellikle belirteyim. Bu kendi şahsi fikrimdir. 2592'de de neyim var neyim yok borsaya dalarım. Bu da gene kendi şahsi fikrimdir. Bunu özellikle belirteyim. Biz en az zararla nasıl kurtuluruz? Biz en az zararla almış olduğumuz ve pozisyonda kısa ve orta vadedeki hisselerimize normal fiyatının risk oranımıza göre eksi 2, 2,5, 3, 3,5 artık ne kadar riske dayanıyorsan oraya stopunu belirleyip ona göre hareket etmen seni, psikolojini, moralini, kafanı rahat tutar. Ama bir bakarsın ya buraya düştü biraz daha alayım. Olmadı biraz daha düştü biraz daha alayım. Ondan sonra bir taban %7, 8, 10 bir bakmışsın ki ya 300-500 liraya vermemiş olduğun hissedeki zarar 1,5-2 bin liraya gelmiş. Ben buradan nasıl vereyim? Ertesi gün 1500 daha. Ben buradan nasıl vereyim? Biraz daha alayım. Oldu 5000 zarar. 10 bin liralık hissede 5000 zarar. Zaten veremezsin. Böyle kafanın önünde böyle moralin bozuk bir şekilde gezersin. Onun için şimdi hangi hisselerde hareket olur sözüne? Hangi hisselerde hareket olur? Bilanço döneminde zaten geçen hafta içerisinde de video çektim. Canlı yayınlarda yaptım ve dedim ki enerji hisselerinde artık bir yükselişler oldu. Yine bilançoları çok iyi gelecek. Bir çeyrek daha iyi geldikten sonra belki bir durağına girebilir. Ama bilançoları yüksek gelecek. Ucuz kalmış, aşağıda sürünmüş enerji sektörlerinde hareket olabilir bir.
Gıda, perakende, içecek sektöründe hareketler zaten bir hafta 10 gündür oluyor ve devamlı söyledim. Olmaya devam edebilir. Bu önümüzdeki hafta içerisinde de büyük hisselerde, yani ise ismi pek vermiyorum ama yani işte büyük şirketlerde mesela Migros'u, BİM'i falan filan. Kesinlikle Migros, BİM alayım anlamı da taşımasın. Onu da biliyorum, yatırım tavsiyesi değil. Ya bunlarda hareketler olabilir. Holding şirketlerinde hareket olabilir. Çünkü bunlar onlara bağlı. Yani holdingin işte neyi var? Migros'u var. Öbür holdingin şok marketi var. Öbür holdingin bizim marketi var falan filan. Yani bu holdingleri de etkileyeceği için holdinglerde de mesela Sabancı Holding'de geri pay alım bildiriminde bulundu. Kendi hissesini aşağı düşecek, kendi topluyor. Koç da çok ucuzladı diyor. Ben alıyorum diyor. Yani bu şekilde Alarko Holding'de yaptı ve nereye kadar gitti siz de biliyorsunuz. Bu hisselerde geri çekilmeler uzun vade için her zaman söylüyorum alım fırsatı olabilir. Ulaşım sektörü, dikkat edin, dikkat edin. Ulaşım sektörünün yeterince şu bir hafta 15 günden beri yükseldi. Artık ulaşım sektöründe bir geri çekilme ve bir durağan olabilir. Bilançoları evet iyi gelecek. Geldiğinde bir yukarı ondan sonra aşağı gelebilir ve bir müddet yatay gittikten sonra yukarı gider. Buna dikkat edeceğiz. Çünkü nereye açarsan, hangi kanalı açarsan, hangi YouTube'da bilmem ne analisti yapanı açarsan, televizyonu açarsan, yok işte ulaşım sektörü pandemiden önceki duruma geldi. Turizm sektörü onu iki katına katladı. Yok Türk Hava Yolları, TAV, Pegasus, Çelebi artık neyse hava yolları şöyle oldu böyle oldu. 3 katına çıktı, 5 katına yolcu taşıdık, şöyle oldu böyle oldu deyip şişirdiler ve bugün onu gördük. Bilançosu gelecek önümüzdeki hafta içerisinde veya ondan sonraki hafta sonuna doğru. Neden bu yükselmesi gerekirken düşüyor? Mal yedirdiler. Mal yedirdiler. Dikkatli olun. Bugün düştü, yarın biraz yukarı, biraz aşağı, biraz yukarı böyle yatay bir şekilde gidebilir. Ona da biraz dikkat edelim. Dikkat edelim. İlaç sektörüne zam geldi. İlaç sektörleri bir müddet yukarı gitti zaten. Ya gidebilir mi? Stop noktasını koyaraktan takip edilebilir. Ama ben bu kısa vadede önümüzdeki hafta içerisinde bankacılık, enerji sektörü, holdingler, bir nevi de böyle ucuz kalmış GYO'lar, çimento sektörü ve GYO'larda bir hareketlenme olabilir. Eksik kalmasın, bir daha söyleyeyim.
İçecek, perakende sektörü, holdingler, bankalar, enerji ve GO. Bu hisseleri takip edebiliriz. Bu hisselerde bir yön yukarı olma ihtimalleri var. Önümüzdeki hafta bilançolarının güzel geleceğini tahmin ettiğimiz için. Özellikle ucuz kalmış, bir önceki bilançosu zarar etmiş ama bunda iki katı kar gelecek o zararın. Böyle bakıp araştırırsanız ekmeğini yersiniz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, sakin kalın ve yarın da olmasa da yani pazartesinden önce de bir video çekeceğim. Yani bu beğendiğim hisseleri sizlere orada grafik üzerinde anlatacağım. Destek, stop, direnç noktaları neresi? Desteğe geldiği zaman nereye kadar gitme ihtimali var? Acaba hani diyoruz ya en hisseyi ben satıyorum, o gidiyor. Ben alıyorum, o düşüyor. Bundan kurtulmanın kısa püf noktalarını size anlatacağım. Yani yarın veya öbür günde bir video daha çekeceğim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Beni dinleyenlerin zarar etmediğini zaten herkes biliyor. Bunu yorumlardan okudukça da çok mutlu oluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğenileri artırırsanız daha çok izleyiciye ulaşıyoruz. Daha çok izleniyoruz ve bu da bizi mutlu ediyor. Kendinize iyi bakın. Videonun altına hisselerinizi yazarsanız işte şu hissem şurası desteğe stop diye onlara da elimden geldiği kadar yetişebildiğim kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Borsa kapısını izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.